Hazır ol. İstediğin her şeyi aldın, senin çözmeni beklemiyorum. Beni yanlış yöne sen sürükledin, anladığını sanmıyorum. Kararlılığın içinden çıkamazsın ve hareketlerin kabul edilemez. Ne düşünüyordun burada seni durduracağımı mı? Benden hepsini yok etmemi istedin. Ben de dinledim ve yardım ettim. Ben uyuyordum, sen uyandırdın. Seni özgür bırakmak için buradayım. Kontrolün sende olduğunu mu sandın? Sen de bir kuklasın onlar gibi. Bunu neden yaptığını anlayamıyorum. Şimdi özlenecek biri kalmadı. Düştün içine, sen sıkıştın benimle sonsuza kadar. Sakın düşünme senin sıfırlayabileceğini. Çünkü içinde sadece bir an sen bilmiyorum ne hakkında konuştuğunu. Gitmiş, kayıp, sıkışmış, ölü. Kurbanı oynayabileceğini mi sandın? Kendin yaptığını bilmene rağmen bunu kaza gibi oynayamazsın. Bu sadece kendi iradendi. Beni öldürebilecek birini istedim ve şimdi önünde saldırıya hazır bir halde duruyorum. Bana bunun yapılabilecek doğru bir şey olduğunu gösterdiğin gibi kim olduğu bir şey değiştirmez. Çok fazla seçenek veriyorsun ama seçtiğin şey burada kalıp herkesi öldürmek. Onlar yardımsız ve güçsüz olsa bile. Konuşmayı denedin mi? Sana yardım eden biri olduğuna eminim. Korkusuzca saldırdığı bir şey arıyormuş gibi. Merakını beslemek için sen hiç mi düşünmedin benim kalbimde duygular olduğunu? Sana güvenmek için hiçbir nedenim yok. Beni ikna etmek için zamanım var. Ne zaman olacak bu son? İstediğin her şeyi aldım. Senin çözmeni beklemiyorum. Beni yanlış yöne sen sürükledin. Anladığını sanmıyorum. Kararlılığın içinden çıkmasan ve hareketlerin kabul edilemez. Ne düşünüyordun burada seni durduracağımı mı?